Arda yapma, dur, bu sen değilsin. Sen Efekan'ı öldürdün ama. Şimdi ben neden durayım Kerem, söyle bana. Eh yeter be, senden korkmuyoruz. Çocuklar durun, geri gelin. Yapmayın. Yeter artık. Bu kadar mı gücünüz? Hayır çocuklar. Sen de bunu al. Ha! Gel buraya Kerem. Sıra sende. Arda dur, yapma.
Lütfen yapma bunu. Öleceksin Kerem komiser. Hı? Zaman donsun.
Yeter artık. Bu kavgaya son vereceğim. Daha fazla birbirinize zarar vermenize izin vermeyeceğim. Bu kavganın sebebini biliyorum. Hepsi Efekan'ın ölmesinden dolayı. Şimdi zamanı geri saracağım ve Efekan'ın ölmesine engel olacağım. Şimdi zamanda yolculuk yapıp Efekan'ın öldüğü zamanı geri ışınlanırsam onun ölmesine engel olabilirim. Haydi bakalım başlıyoruz. Zaman geriye aksın. İşte gidiyoruz. İşte Efekan'ın vurulmadan önceki zamanı ışınlandık. Polisler Efekan'ın evine baskın yapıyor. Efekan da tam olarak burada vuruluyordu. Eğer ki burada durursam Efekan'ın vurulmasına engel olabilirim. Kerem komisere her şeyi anlatırım. İşte polisler baskın yaptı bile. Silah sesleri duyulmaya başlandı. Şimdi daha önceden yaşanılan şeyler tekrar yaşanılacak. Ama Efekan'ın vurulmasına izin vermeyeceğim. O anın tekrar yaşanılmasına müsaade etmemeliyim. Hayır, teslim olmaya niyetim yok. Yakalayamayacaksınız beni. Daha her şey yeni başlıyor. Yeni güçlenmeye başlıyordum. Teslim olmaya niyetim yok. Gücümü tekrar toplayıp saldıracağım size.
Nerede bu, nerede? Evin içinde yok, kaçıyor olabilir, etrafa bakın. Efekan'ı gördüm, orada kaçıyor. Helikopterle peşine takıl çabuk. Efekan'ı bana canlı getirin. Öldürmeyin onu, canlı istiyorum. Hadi hadi çabuk.
Komiserim tamam, gördük Efekan'ı. Yukarıdan sizi izliyoruz. Dikkat edin, silahı olabilir.
Efekan gel buraya.
Evet işte geliyorlar. Ben şimdilik burada gözükmeyeyim.
Efekan uyarıyorum seni, ateş edeceğim yoksa. Teslim ol çabuk.
Teslim olmayacağım. Ben bu şehrin en büyük mafyasıyım. Asla teslim olmam. Anca beni vurarak öldürmeniz gerekiyor.
Komiserim arkasındayız ama kaçmıyor. Sadece yürüyor, ne yapalım? Koşmuyor yani, bir tuzağa çekiyor olabilir bizi.
Vurun şunu. Bizi tuzağa çekiyor olabilir, doğru diyorsun.
Hayır durun. Durun Kerem komiser.
Hüsamettin çekil önümüzden, o bir suçlu. Onu korumaya çalışma Hüsamettin.
Kerem komiser sakın yaklaşmayın. Yaklaşırsanız Hüsamettin'i vururum. Anladınız mı beni? Bir adım daha atmayın.
Polisler vurun şunu. Hüsamettin'i vurmasına izin vermeyin.
Evet güzel, indirdik onu. Hüsamettin iyisin değil mi? Bir şey yapmadı değil mi sana?
Kerem komiser ne yaptınız siz, ne yaptınız? Ben zaten gelecekten geliyordum. Efekan'ı kurtarmak için gelmiştim buraya. Şimdi burada Efekan'ı vurduğunuz için ilerleyen zamanlarda işler iyice karışıyor.
Hüsamettin ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Ya Efekan'ı korumaya gelmiştim ben buraya. Onu öldürmeyin diye uğraşıyordum. Neden tekrar vurdunuz onu, neden?
Ne tekrar vurması oğlum, ben hiçbir şey anlamadım. Biz Efekan'ı sadece bir kere vurduk, o da şimdi.
Öf öf, tekrar denemem lazım. Tekrar zamanda yolculuk yapacağım. Ama bu sefer kesinlikle başarmam lazım. Zaman geriye aksın.
Hüsamettin dur. Ne yapıyorsun oğlum? Dur!
Tekrar zamanda yolculuk yaptım. Efekan, bu savaşa son vermelisiniz. Yoksa her şey çok kötü olacak. Sen nereden çıktın? Ne işin var senin burada Hüsamettin? Efekan bak bana şu anda soru sorma. Ben gelecekten geliyorum. Senin hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Hayatımı mı kurtaracaksın? Benim kimseden korkum yok. Efekan, gelecekten geliyorum diyorum, anlamıyor musun? Kerem komiser seni vuruyor. Eğer ki şimdi beni dinlemezsen Kerem komiser seni yine vuracak. Kimseden korkum yok benim. Sıkıyorsa gelsin vursun. Oğlum manyak mısın? Tipin mi öyle gösteriyor? Sinir etme adamı. Gelecekte sen vurulduktan sonra neler oluyor biliyor musun? Arda abim çıldırıyor, Kerem komisere saldırıyor.
Patron, bizim kimseden korkumuz yok evelallah.
Aynen öyle. Oğlum bak akıllı ol. Az sonra polisler buraya baskın yapacak ve seni öldürecekler. Gel kaçalım buradan. Olmasın bu iş Efekan. Lütfen yalvarırım sana. Sen öldükten sonra Arda çıldırıyor. Ya gelecekten geliyorum diyorum, neden inanmıyorsun? Madem ki buraya baskın yapacaklar ve beni öldürecekler, o zaman ben de onlardan önce davranırım. Dur! Efekan nereye gidiyorsun? Oğlum çıldırtma adamı, polisler baskın yapacak diyorum. Onlar baskın yapmadan biz baskın yaparız o zaman. Yürüyün beyler, çıkalım şu polislerin karşısına. Gerekirse çatışırız. Korkak gibi kaçmaktansa cesurca savaşırım. İşte polisler orada geliyor.
Efekan teslim olun. İşlediğiniz suçlardan dolayı tutuklusunuz.
Olamaz olamaz, yine çatışma başlıyor. Bu sefer farklı bir şekilde olacak ama.
Vurun şu Efekan'ı, vurun. Daha fazla kişi ölmesin.
Hayır durun, yapmayın artık lütfen.
İşte bu, indirdik onu.
Ah be Kerem komiser, ne yaptınız siz ya, yeter artık. Sürekli zamanda yolculuk yapıyorum ama bu savaşı bir türlü engelleyemiyorum ya. Artık durmanız lazım.
Hüsamettin senin ne işin var burada? Yoksa seni esir mi almışlardı?
Ya tekrar sana anlatmakla uğraşamayacağım Kerem komiser. Tekrar geçmişe ışınlanacağız şimdi. Yani sana anlatsam da boşuna. Geçmişe ışınlanınca hiçbir şey hatırlamıyorsun çünkü.
Hüsamettin ne saçmalıyorsun sen? Hiçbir şey anlamadım ama suçlular gereken cezayı çekti.
Öf öf, tekrar zamanda yolculuk yapacağız. Yapacak bir şey yok. Zaman geriye aksın.
Evet, yine geçmişe geldim. Ve polisler tekrar geliyor. Baskın yapacaklar şimdi.
Hadi hadi yürüyün polisler, baskın başlıyor. Hı? Hüsamettin ne yapıyorsun sen burada?
Üzgünüm Kerem komiser.
Hüsamettin ne yaptığını sanıyorsun? Çıkart bizi buradan.
Hayır, bu sefer son şansım. Buraya da bir kafes oluşturacağım şimdi ve Efekan ile adamlarını buraya ışınlıyorum. İşte bu. Bu sefer işimi garantiye alıyorum. Tamam, güzel. İki tarafta kafesin içinde artık.
Hüsamettin ne yaptığını sanıyorsun? Efekan ve adamları suçlu, onları tutuklamalıyız. Banka soydular.
Kerem komiser, sadece beni dinleyin. Size gelecekte olanları izleteceğim şimdi. İyi izleyin beni. Ben gelecekten geldim ve bu çatışmanın sonucu hiç güzel yerlere varmıyor. Bu savaşı sonlandırmak istiyorum. Bakın şimdi. Evet işte izleyin. Kerem komiser, sen Efekan'ı bugün burada vurursan ondan sonra olacakları şimdi izletiyorum size. Bakın Arda abimi görüyor musunuz? Siz içeride saklanırken Arda abim de size saldırmaya çalışıyor. Daha sonra üzerinize binayı yıkıyor gördüğünüz gibi ve içeri girmeyi başarıyor. İçeri girdikten sonra da polislere saldırıyor sırayla. En sonunda size saldırıyor, görüyor musunuz? Tüm bunların olmasını ister misiniz şimdi, söyleyin bana.
Tüm bunlar Efekan'ı vurduğumuz için mi oluyor?
Yani hepsi senin yüzünden Kerem komiser, görüyor musun? Neden vuruyorsun beni?
Ben sadece görevimi yapıyorum. Buraya herhalde seni vurmak için gelmedim.
Neyse, izlediniz işte. Şimdi savaşı bırakıp barışın. Ve bitsin bu savaş artık lütfen. Her şey düzelsin. Efekan, sen şu mafya işini bırak bir kere. Bu işler böyle yürümez, tamam mı? Kerem komiser, sen de Efekan'ı affediyorsun.
İyi tamam o zaman, kabul ediyorum.
Tamam, ben de kabul ediyorum. Oh be, Allah'ım sonunda başardım. Sonunda bu savaşı sona erdirdim artık.
Hadi gel Efekan, seni Arda'ya teslim edeyim. Evet, sonunda aramızdaki kavga bitti. Oo Kerem Komiser, Efekan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Size Efekan'ı getirdim. Artık bu mafya işlerini falan bırakıyor.
Vallahi boyum da kocaman, kapıdan geçemiyorum. Aha, annem yemek mi hazırladı? Şu sofranın güzelliğine bak. Ulan karnım da kurt gibi acıkmıştı. Eline sağlık anneciğim.
Evet ya, vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de karnım acıkmıştı.
Hüsamettin olmasaydı şu anda belki de hala kavga ediyorduk Kerem komiser. Ya da o bize izlettiği şeyler olmuştu şu anda.
Evet evet, bu sefer de Hüsamettin bizi kurtardı.
Ulan minicik boyuyla kahramanımız oldu.
Neyse neyse, hadi yemeklerinizi yiyin, soğumasın.
Oh be, sonunda bu kadar uğraşa değdi yani. Her şeyi düzelttim. Ortada bir sıkıntı kalmadı. Şöyle mutlu aile tablolarını çok seviyorum valla.